Yeniden merhabalar. Gayrimenkul raporuyla karşınızdayız. Satış rakamlarından bahsedeceğiz ilk olarak. Konut satışlarına ilişkin Nisan ayında %38,8 civarında bir artış var. Bu hafta yine detayına değindiğimiz verilerden 133.058 konut satışı gerçekleştirildi. Hem konut piyasasına dair gelişmelerden hem de bu rakamlardan bahsedeceğiz. Aşçıoğlu Yönetim Kurulu Başkan Vekili İrfan Aşçıoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba Gözde Hanım, iyi yayınlar.
Merhabalar, teşekkür ederiz. İlk olarak bu konut satışı verilerinden başlayalım dilerseniz. Bu anlamda desteklerin de geldiğini görüyoruz son süreçte konut satışlarına dair rakamlarla beraber. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii pandemide 3. yılımıza girdik.
Hı hı.
Dünya olarak çok zor bir dönemden geçiyoruz. Gerek tedarik anlamında, gerekse ham maddeye ulaşım anlamında çok ciddi sıkıntılar çekiyoruz. Hem inşaat sektörü hem diğer sektörler anlamında söylüyorum bunu. Burada tabii inşaat sektörü olarak biz çok güçlü bir duruş sergiledik. Gerek 2020 gerek 2021 yılında olmak üzere. Şu anda da 2022 yılında da bu güçlü duruşu sergiliyoruz. Nitekim rakamlara da yansıyor. Ben isterseniz 2020'den 2020-2021 ilk 4 ayı 2022 ile karşılaştıralım istiyorum rakamları.
Tabii ki, buyurun.
2020'de toplam satışımız ilk 4 ayda 383 bin, 2021'de 358 bin, 2022'de ise son gelen verilerle beraber 453 bin rakamına ulaşmışız. Şimdi baktığınız zaman geçtiğimiz 2 seneye göre ki geçtiğimiz 2 senede de Cumhuriyet Tarihi rekorunu kırmıştık. Dolayısıyla bu Cumhuriyet Tarihi rekorunun da %20, %30 üzerinde bir performans sergiliyoruz daha ilk 4 ayda.
Hı hı.
Hatırlarsanız daha önceki yayınlarımızda da ben size söylemiştim. Bu yıl ben Cumhuriyet Tarihi rekorunu kırılacağını bekliyordum. 1 milyon 600'lü, 1 milyon 700'lü rakamlara ulaşacağımızı düşünüyordum. Çünkü konut her zaman bir güvenli limandır.
Tabii.
Nitekim şu andaki yatırımcıların da güvenli limanı konut oldu. Bu satışın da ben daha devam edeceğini düşünüyorum. Burada yabancılardan da biraz bilgi vereyim. Onların da rakamlarını verelim.
Tabii, konuşalım.
Yabancılarda ise 2020'de 11.738 ilk 4 ayda, 2021'de 13.964, 2022'de 20.791 adet satış olmuş. Yabancılarda da normalde %3, %4 toplam satışta %3, %4 olmasına rağmen şu anda %6'lar civarındayız. Pardon, yanlış söyledim. %4,5-5'ler civarındayız toplam satışı oranla. Burada tabii vatandaşlık olarak son yıllar, son aylarda özellikle Rusya'nın atağını görüyoruz.
İlk üçte Rusya, İran, Irak paylaşıyor. Son 2 aydır özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra Rusya'nın çok ciddi alımı var. Hatta ilk 5'e baktığınız zaman 4. sırada Kazakistan, 5. sırada Ukrayna var. Yani Rusya ve Ukrayna vatandaşlarının son 2 ayda çok ciddi alım yaptığını görüyoruz. Burada bir diğer veri de birinci elle ikinci el arasındaki oran. Bu biliyorsunuz 2018'den beri ikinci el %70, birinci el %30 lehine ilerliyordu. Nitekim bu yıl da çok bir şey değişmedi. Yine ikinci elde %70, birinci elde %30 oranını görüyoruz. Burada tabii birinci el oranını arttırmamız lazım.
Evet. Bu anlamda da mesela verilen destekler var. Onlardan belki biraz bahsedebiliriz. Hem ilk konutunu alacak vatandaşa verilen bir kredi desteği var, faizlerin %1'in altına çekilmesi hususunda. Bir taraftan da yarım kalan projeler oldu son süreçte. İnşaat maliyetlerindeki artışa da değiniyoruz sık sık yayınlarımızda. Bu husustaki görüşlerinizi de almak isteriz elbette. Bir taraftan da azami %40'ı yanlış hatırlamıyorsam tamamlanan projelere ilişkin bir destek, %100'ünün tamamlanması adına konuşuldu son süreçte. Tüm bu gelişmeler nereye taşıyacak konut sektörünü?
Bizim demografik yapımızdan dolayı Gözde Hanım her sene 600 bin, 700 bin konuta ihtiyacımız var. Yeni üretilen konuta ihtiyacımız var.
Hı hı.
Fakat 2018'den sonra bizim çok ciddi üretimde bir yavaşlama meydana geldi. Proje arzında yavaşlama meydana geldi. Bu biraz geçen seneden itibaren kırıldı gibi, 2021'den itibaren. Biraz da azaldı ama yine de yeterli değil. Dikkat ediyorsanız zaten biraz önceki verilerden bahsettiğim gibi birinci el, ikinci el arasındaki fark da ondan kaynaklanıyor. Çünkü arz yapamıyoruz. Yani 2020'de konut balonu var diyorlardı. 2020'den beri aslında 1,5 milyon adetin aşağısına inmedik. Konut balonu olmadığını gösterdik herkese. Ama biz konut üretmekte zorlanıyoruz. Şu andaki teşvikler belli bir kitleye konutu sağlayabilir. Ama maliyetlerin artmasından dolayı aslında 2 milyon rakamını ben çok yeterli bulmuyorum. O rakamın biraz daha yukarılarda olması lazım. Çünkü bir konut üretmek istediğiniz zaman, yeni konut üretmek istediğiniz zaman maliyetler neredeyse zaten arsa payı ve inşaat maliyetiyle beraber topladığınız zaman zaten 2 milyon, 2,5 milyonlara geliyor. Yani yeni konutta o biraz o rakamı sağlamak biraz zor oluyor ama ikinci elde tabii bunun karşılığı var. Şey anlamında İnşaat yarım kalan inşaatların devam ettirilmesi anlamından %40'ı tamamlanması şartıyla ve bir yıl boyunca fiyatı da sabit tutması şartıyla bu verilen destek tabii ki de önemli. Çünkü bunlar zaten direkt konut arzını arttırmaya yönelik hareketler. Bunu tabii ki de destekliyoruz. Ama tabii konut satışını stabilize etmek bir sene içinde bunu sağlamak, bunu tutmak o biraz zor olacaktır diye düşünüyorum. Ama destek anlamında, kredi anlamında çok olumlu karşılıyorum.
Evet. Tüm dünyanın enflasyonla boğuştuğu bir süreç de var. Bir taraftan bu tarz yatırımlara da ilginin arttığını görüyoruz. Desteklerin de etkisi var elbette. Enflasyonist ortamlarda özellikle gayrimenkul yatırımlarıyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yatırımcılara neler söylemek istersiniz?
Şimdi isterseniz ben biraz biz niye fiyatları arttırıyoruz ondan bahsedeyim. Bizim inşaat girdilerimiz ve arsa girdilerimiz sürekli yükseldiği için özellikle inşaat maliyetinde ben hatta size birkaç geçtiğimiz yılla bu sene arasındaki fark, malzeme farklarını söyleyeyim, izleyicilerimiz daha rahat anlar.
Tabii. Hı hı. Buyurun.
Alüminyumda geçen seneyle bu sene arasında %100 fiyat farkı var. Fiyat artışı var. İnşaat demirinde %108, betonda %264, alçıpanda %336, taş yününde %480, PVC ham maddede %104'lük bir artış var. Bunlar sadece kalemlerin birkaç tanesi. Bunlar olduğu sürece, sesim geliyor mu acaba?
Geliyor elbette. Buyurun.
Ha, şu an kesildi. Bunlar bu artışlar devam ettiği sürece ve biliyorsunuz dünyada da bir sizin söylediğiniz gibi çok ciddi bir sıkıntı var. Enflasyon, herkeste enflasyon var yani. Dünyada enflasyon olmayan ülke yok zaten şu anda. Yıllardır hiç enflasyon görmeyen ülkeler son bir yıldır enflasyon görüyor. Ve bunun haricinde Fed'in faiz artışı var. Rusya-Ukrayna savaşının belirsizliği var. Şu anda enflasyonist bir ortamdayız. Dolayısıyla bizim girdilerimiz de arttığı için bunları biz fiyatlarımıza yansıtmak zorundayız. Ve bu bundan sonra da daha devam edecek. Hatta şöyle de söyleyebilirim. Rusya-Ukrayna savaşı yanlış hatırlamıyorsam 2 aydan fazla oldu galiba. 2,5 ay olmuştur. 2,5 aydır sadece o savaştan dolayı o
Evet, Şubat 24 diye düşünürsek.
bölgedeki ham maddelerin eksikliğinden dolayı sadece o savaştan dolayı bile bir artış var bizim inşaat girdilerimizde.
Tabii.
Bundan dolayı
Kereste özellikle değil mi?
kereste aynen öyle, en başından beri o geliyor.
Hı hı.
Yani bunlar arttıkça biz fiyatlarımıza bunu yansıtmak zorundayız. Burada bizim elimizden gelen çok bir şey yok.
Tabii.
Arsa girdilerimiz de maalesef bizim istediğimiz düzeyde olmuyor. Genelde kat karşılığı şeklinde anlaşıyoruz.
Hı hı.
Ama kat karşılığı oranlarında da bir düşüş olmadığı için inşaat maliyetlerinde düşüş yok. Arsa girdisinde düşüş yok.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim bu fiyatları indirmemiz veya sabit tutmamız çok zor.
Evet.
Peki yani öngörüler nasıl ilerliyor? Şimdi tüm bu ham madde fiyatlarındaki artıştan detaylıca bahsediyoruz. Geldiği nokta malum. Yani çünkü bir taraftan işte girdi maliyetleri, işte üretici fiyatlarıyla ilgili son gelişmeler tüm sektörleri etkiliyor. Yani gayrimenkul de elbette onlardan biri ama sizin de bahsettiğiniz gibi yeni projelerin devamının gelmesi gerekiyor. Bu noktada arz talep dengesi nasıl Türkiye'de? Bir taraftan yabancı yatırımcının da bu taraftaki konut sektöründeki talebin arttığını da görmekteyiz. Neler söylenebilir beklentilere dair, mesela 2022 yılı için 2023'e dair beklentiler noktasında sizin ifadeleriniz neler olur?
Arsa girdilerinde maalesef yani arsa olarak biz şehir merkezinde arsa üretmekte zaten zorlanıyoruz. Bu herkesin bildiği bir konu.
Tabii.
Kentsel dönüşümde maalesef ilerleyemiyoruz. Oradaki hak sahiplerinin talepleri yüzünden maalesef ilerleyemiyoruz. Ki bu dönemde hükümetin çok ciddi bir şekilde kentsel dönüşümü desteklediği dönemde bile biz bu şekilde ilerleyemiyorsak diğer dönemlerde nasıl ilerleyeceğiz?
Hı hı.
Ben gerçekten merak ediyorum. Dolayısıyla bizim şu anda arsalarımızın çoğunluğu şehir dışında. Şehir dışında artık proje geliştirmek zorunda kalıyoruz. Yani şehrin çeperlerinde proje geliştirmek zorunda kalıyoruz ama şu andaki fiyatların artmasından dolayı arsa sahiplerinin de tabii bir miktar iştah kabarıyor. Onlar da taleplerinden, normal talep edeceklerinden daha fazla talep etmeye başlıyorlar. Dolayısıyla burada böyle bir çıkmaz gibi bir şey var aslında. Çok konut üretemiyoruz. İstediğimiz konutu üretemiyoruz. Burada tabii bizim ülkemizde arsa stoğu olan kurumlar kamu kurumları. Kamu kurumlarının vasıtasıyla ancak biz bu şekilde konut üretebiliriz. Çünkü bizim üretmemiz gereken çok ciddi konutlar var. Yani biz şu anda yeterli olamıyoruz. Ben Türkiye genelinden bahsediyorum. Çok hızlı bir şekilde ve yeterli bir şekilde konut üretemiyoruz. Bundan dolayı da konuta da bir talep olduğu için bu fiyatlar sürekli artıyor ve artacaktır. Yani ben 2022'de de bu fiyatların artacağını öngörüyorum. Şu anda Rusya-Ukrayna savaşında bile daha biz fiyatlamadık. Ama ben öyle tahmin ediyorum ki Haziran'dan sonra, Temmuz'dan sonra yatırımcılar, geliştiriciler bu riskleri satış fiyatlarına yansıtacaklardır.
Hı hı. Rakamlara ilişkin beklentileriniz nasıl? Son olarak onun detayını rica edeyim. Konut satışları nasıl ilerler bu sene için konuşacak olursak?
Ben bu sene başından beri çok ümitliyim. Ümitliydim, hala ümitliyim.
Hı hı.
Çünkü insanlar yatırım aracı olarak konutu kullanıyorlar. Güvenli liman olarak görüyorlar.
Tabii.
Yani ben bu satışların devam edeceğini düşünüyorum hızlı bir şekilde.
Çünkü insanlar daha önceden söylediğim gibi güvenli liman olarak görüyorlar ve görmeye devam ediyor. Çünkü geçtiğimiz senede bütün yatırım araçlarına baktığınız zaman en fazla kazandıran yine konut oldu. Ben bu sene de aynı trendin devam edeceğini düşünüyorum ve ben bu sene Cumhuriyet tarihi rekorunu kıracağımızı öngörüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız ve değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar, teşekkürler.
Sağ olun. Aşçıoğlu Yönetim Kurulu Başkan Vekili İrfan Aşçıoğlu'yla birlikteydik. Gayrimenkul raporunda açıklanan konut satışı rakamlarını ve sektöre ilişkin beklentileri değerlendirdik. Burada noktalayacağız. Saat başında yeniden birlikte olacağız değişim zamanıyla. Görüşmek üzere.